Soğukta cilt kuruluğumuz artıyor. Yani problemlerle birlikte de bu kuruluk daha sık görülüyor. Bende de aşırı <laughs> oluyor kuruluk. Bunun için ne yapmamız gerekiyor?
Yazın geçirdiğimiz için artık o lekeler için bir an önce başlamamız gerekiyor. Ancak kuruluk bambaşka bir şey.
Evet.
Kurulukta da direkt nem aşılarını öneriyoruz. Düzenli medikal bakımları öneriyoruz.
İçeriği ne hocam nem aşılarının? Direkt hyaluronik asit mi?
Nem aşılarının içeriğinde saf hyaluronik asitler var. Gerektiği noktada da vitamin ve peptitler var. O kişinin durumuna göre, ihtiyacına göre değişiyor.
Değişiyor. Peki beslenmemizin cildimize ne kadar etkisi var? Gerçekten ne kadar etkiliyor?
Çok çok faydalı
Yani parlaklığını etkiliyor hocam ama beslemek, ne bileyim canlandırmak, herhangi bir yediğimiz bir şeyin herhangi bir gözenekle veya lekelerimizle bir alakası olabiliyor mu?
olabiliyor. Şöyle, aynen.
Gerçekten mi?
Şimdi bakıldığı zaman çok su tüketmeyen insanlarda nemsizlik olabiliyor.
Evet.
Bu da cilde çok ciddi anlamda yansıyor.
Yansıyor.
Fazla tuzlu yiyenlerin organları tuzsuz kaldığı zaman organlar o tuzun kalanını hepsini deriden çekmeye çalışıyor. Bu sefer derideki bütün tuz alındığı zaman deride de nem kaybı oluyor. Çünkü deri ona sürekli nem vermek zorunda kalıyor. Deri vücudumuzun en geniş alanı ve oradaki su miktarı, yani hyaluronik asit miktarı çok kıymetli. Çok tuz tüketenlerde bu deriden kaynaklandığı için alıyor.
Evet, evet.
Aynı zamanda karbonhidrat ve şeker tüketimi de cildimizin sıkılığını sağlayan kolajeni çok kötü.
Değil mi? Mahvediyor, yaralıyor yani onu. Çok yağlı yediğimiz dönemlerde, ne bileyim çok şekerli beslendiğimiz dönemlerde cildimizin görüntüsü daha sebze ağırlıklı, iyi bir uyku çektiğimiz zamankiyle bayağı farklı oluyor.
Evet. Direkt değişiyor. Bağırsak florasının dengesi aslında burada çok önemli.
Evet, evet.
Bağırsak cildi çok ciddi anlamda etkiliyor.
Etkili.
Yediklerimiz bu yüzden çok kıymetli.
Peki parlak, sağlıklı görünen bir cilt için siz ne öneriyorsunuz? Yediklerimize dikkat ettik diyelim. Ve bir nem bakımı söz konusu oluyor dediniz.
Evet.
Başka?
Parlak, eğer sağlıklı bir cilt istiyorsa kişi, öncelikle cildini çok iyi tanıması gerekiyor. Çok fazla ürün kullanmak çok doğru bir şey değil. Kesinlikle bir uzman tarafından cildini analiz ettirecek, cildine uygun ürünleri sadece belli oranlarda kullanacak. Yani kişinin rutininde bir temizleme jeli ya da köpüğü, bir serumu olabilir.
Hı hı.
Yıkama jeli dışında da kalkıp güneş koruyucusunu ve nemlendiricisini kullanırsa, bunları hayatının rutinine sokar, güneşe de çok çok dikkat ederse, aynen kişi cilt kalitesi de yedikleri de tabii çok önemli.
Evet. Ederse.
Çok doğru anlamda yönlendirir.
Uyku da önemli değil mi hocam ya?
Çok önemli. Uyku ve spor da çok önemli.
Ben iyi uyuduğum zaman, ya hele ki bazen böyle gün içerisinde 10-15 dakika falan uyuduğum zaman böyle cildimde böyle bir şeyle kalkıyorum. Resmen güzellik uykusu gibi herhalde böyle bir parlamayla uyanıyorum.
Güzellik uykusu derler ya. Evet.
Peki altın dokunuş uygulamasını konuşalım. Nedir?
Altın dokunuş 30 yaş üstü herkesin evet yaptırmaktan keyif aldığı bir uygulama.
Ben.
Bu bizim cildimizi tutan kolajen vardır. Cildimizin yapı taşıdır ve cildimizi sıkı tutar. Yani bir elbisenin likrası gibi düşünün.
Tamam.
Sıkı tutar, oturtur. Bu zamanla gevşemeye başlıyor. Ve o lifler birbirinden ayrılıyor. Yani o elbisenin likrasının dokusu bozulmaya başlıyor.
Bozuluyor haliyle.
Elbise bollaşmaya başlıyor. Mantık da bu. Derinin içerisinde var olan bu kolajen zamanla azalınca biz altın vuruş dediğimiz bir sistemle, bir hekim tabii ki de bunu yapacak. Deri altına kontrollü şekilde bir ısı veriyoruz. Orayı yalancıktan uyarıyoruz aslında, yaralıyoruz.
Hasar veriyorum, iyileş diyorsunuz.
İyileş, şöyle parmağımız kesilir hemen bir oraya bir fibroblastlar gider, işte sürekli bir kolajen sentezi olur.
Gibi. Ne kadar sıcak hocam? Yani bizim dayanamayacağımız bir sıcak mı?
60 santigrat derece civarı ama bu sizin çok böyle dayanamayacağınız bir şey değil. Zaten kontrol tamamen doktorda ve cihazda.
Ha.
Kat kat derinin her katına uygulama yapılabiliyor. Bu dışarıdan bir şey verilmiyor. Cildin tamamen kendini uyarmasıyla vücut kendini topluyor. Bir harekete geçiyor.
Peki yani o hareket hemen başlıyor mu yoksa atıyorum o hareket bir yapılanma süreci var. Orada bir yıkımı, yapılandırma süreci var ve bu atıyorum bir ay sonra mı ortaya çıkıyor sonucu yoksa ha 3 hafta yani neredeyse evet.
3 haftada. Evet, 3 seanslı yapılıyor. 3 haftada bir yapılması ya da ayda bir yapılması zaten derinin değişim sürecine denk geliyor.
3 haftada bir yapılıyor ve
Evet.
her değişim sürecinde tekrarlanıyor gibi düşünebiliriz.
Evet.
Altın dokunuş değil mi? Altın vuruş, altın dokunuş.
Evet, altın dokunuş.
Peki Venüs ışıltısı nedir?
Venüs ışıltısı. Bu aslında şöyle bir ürün değil. Bu tamamen kişi doktorlar tarafından analiz edildiği zaman kişinin neye ihtiyacı varsa yapılan özel bir karışım. Kişinin sivilcesi mi var? A vitamini desteği. Mezoterapi tekniğiyle yapılan bir uygulama. Hekim cildi analiz ettikten sonra nerede eksiği var? Nem kaybı mı var? Leke problemi mi var? Sivilce problemi var?
Gözenekleri mi var? Ona yönelik bir hazırlıyor,
Ona yönelik bir karışım özel hazırlıyor ve taze taze kişiye mezoterapi yöntemiyle zerhediyor.
veriliyor. Peki Venüs ışıltısı mesela tavsiyeniz kaç yaşından itibaren yapılabilir?
Nem aşısı olarak, yani nem niyetinde hyaluronik asit desteğiyle yapılırsa bunu 30'dan sonra herkes yaptırabilir.
Rahatlıkla yaptırabilir.
Ancak sivilce, akne problemi varsa kişinin, bu 15 yaştan itibaren de başladığı için onlar iz olmadan aktif sivilce zamanında da izleşmemesi için yapılması çok faydalı.
Doğru. Çünkü niye yani o şey izler olduktan sonra şu an onu geçirebileceğimiz bir şey pek yok yani, öyle değil mi sivilce izlerini?
Çok ağır.
Ya başladı mı?
Başladı. Var, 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 var. Artık sistem sistem aslında değişti.
Ha, biz ölelim hocam sonra sivilce lekelerinde siz geçiriyor olun. Hocam kaç yaşındasınız?
Tamam. 35.
Hocam tamam dedi ya. <laughs> Yani tabii ki ilerliyor ama mesela şu anda da benim yani oluyor yani sivilce lekelerim, sivilcem de oluyor.
Evet.
Ama bazen böyle ya ne de olsa minicik bile olsa kalıyor durduk yerde.
Şöyle söyleyeyim size, ayda bir, yani hani ben danışman olarak şunu söylüyorum.
Gençlerde daha çok kalıyor değil mi?
Ayda 1-2 tane sivilce kabul edilir.
Evet, benim de 1-2.
O kabul edilir bir şey. Bu hani normal dışarıdan çevresel faktörlerden gelebilir, normal yediğiniz o anda farklı bir şeyden gelebilir. Bir damla yağ bile fazla gelebilir. O atar, hiç önemli değil.
Evet evet. Bakım yapacağız derken de birazcık değil mi oluyor o sivilceler?
Hah işte sıkıntı onun sivilceyi ize döndürmemek. Sivilce çıkar. Sivilce kontrol altına alınır. Şu an benim de yüzümde 2 tane sivilce var yani. Ama önemli olan bunun iz olmaması.
Sıkarsak mı iz olur sadece?
Sıkarsa, profesyonel olmayan biri ona müdahale ederse bunu bir dermatolog yapar. Dermatolog bakar, sivilcenin nerede olduğu bile ona çok ciddi anlamda bir ipucu verir. Bu sivilce neden çıktı? Şimdi yastık yüzlerinden çıkabiliyor. Kullanılan makyaj fırçalarından çıkabiliyor. Aşırı yağlı tüketimden çıkabiliyor.
Hocam çenemde çıkıyor benim sürekli ve aynı bölgede çıkıyor genellikle. Ne demek oluyor hocam?
Aynı bölgede çıkar. O genelde
Allah aşkına doğru söyleyin. Nedir bu?
<laughs> o şöyle size söyleyeyim. Pudranızı vesairenizi değiştirmenize hiç gerek yok. Çünkü genel anlamda yok. Ama böyle tek tük çıktığı noktada eliniz kirliyken bile dokunmanız orada tek bir noktada çıkması o yüzden çok kabul edilir bir şey.
Ona bir şey diyemem. Elimin yani her dakika temiz olduğunu savunamam yani.
İşte o yüzden maalesef telefonlardan bile hani çıkabiliyor.
Buraya koyuyorum, böyle olabiliyor.
Tabii ki.
Peki gençlik aşılarından birazcık bahsedelim. Nedir gençlik aşıları?
Gençlik aşılarına baktığımız zaman kişiye daha çok hyaluronik asit miktarını ayarlayarak yüzünün, boynunun, elinin, dekoltesinin o bölgelere dışarıdan nem vermek demek. Çünkü kullanılan hiçbir krem deri altına maalesef inmiyor. Bizi neyden korur krem?
Yüzeyde mi kalıyor hocam o sürdüğümüz kremler?
Yüzeyde kalıyor. Bizi neyden korur? Dışarıdan gelen güneş ışınlarının bir anda çarpmasından korur mesela. İşte makyaj altında direkt gözeneğin tıkanmaması için koruyabilir. Ama deri altına inmiyor. Yani hiçbir zaman vücut o hyaluronik asit desteğini deri altından, yani deri üzerindeki kremden almıyor.
Emmiyor yani.
Hayır, almıyor.
O yüzden de o iğnelere mecbur kalıyoruz.
Evet.
Peki boyun gençleştirme için kullanılan yöntemlerden bahsedelim hocam. Benim çok ihtiyacım vardı.
<laughs> 3 yöntem var aslında.
3 yöntem.
Tabii bunu da direkt hekimler yapıyor. Birincisi ameliyatsız yüz germe dediğimiz direkt sistem, HIFU denilen bir sistem. Ultrason. Deri altına belli oranda yoğunlaştırılmış ses dalgaları veriliyor ve oradaki yine her zamanki gibi kolajenimizin sıkılaşması için. Bu kimlere yapılır? Bu 45'e kadar yapılır.
Tamam.
Çünkü kolajen orada zaten ürer.
Var.
Dışarıdan yine hiçbir şey yok. Sadece uyarıcı veriliyor.
Tamam.
Boyun olur, yüz olur. Özellikle gıdı bölgesi için çok önemli bir uygulama.
O uyarılma peki ne kadar devam ediyor? Onu merak ediyorum. O an yaptık.
3 ay içerisinde belli oluyor. 3 ay içerisinde kolajen ürüyor ve etki pik 3 ay sonra yapıyor.
Ne kadar koruyor kendini? Ha, üretiyor ve
O onu 6 ay, 7 ay, 8 ay kadar götürüyor. Vücudun metabolizmasıyla da alakalı, vücudun kendi yenileme kapasitesiyle de alakalı.
götürüyor. Yani senede bir defa falan mı yapılıyor gibi?
Senede bir kere yapılırsa kişiler ilerleyen dönemlerinde çok daha büyük cerrahi işlemlerden, yani yüz germelerden, ameliyatlardan vesairelerden çok rahat bir şekilde Önlem almış olur.
Çok güzel. Yöntem bir bu. Başka?
İkinci yöntem de eğer 35 ile 45 arası ince ince çizgiler olur bazı insanlarda. O da telefonlardan ve tabletlerden de çok oluyor. Sürekli şöyleyiz. Burası gevşemeye başlıyor. Çünkü biz hiçbir zaman güneş koruyucusunu boynumuza ve elimizin üzerine maalesef sürmüyoruz.
Sürmüyoruz resmen ya.
Sadece yüzümüze sürüyoruz ve çıkıyoruz. Bu bir hata aslında. Korunması gereken şöyle bir alan var ve yüzden daha ince bir deri. Böylelerine küçük mezotoksinler var. Minik minik mezotoksin yapılıyor ve küçük küçük ince ince çizgiler hemen orada bir kontrol altına alınıyor. Üçüncü bir yöntem de yine altın vuruş dediğimiz sistem.
Vitaminler mi gene?
Evet, yine vitamin yüklemek ve altın vuruş uygulamasıyla direkt bütün boynu yüzle beraber taramak.
Kişiye özel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.